Kıyametin alametleri bitti. Kaldı kebair alametler. Kıyametin artık çıkacak hiçbir küçük alameti kalmadı. Hepsi bitti. Şu anda kıyamete dair hiçbir küçük alamet kalmadı. Sıfırlandı. Ne kaldı? Sırada kaldı Hazreti Mehdi. Ne olacak? Deccal, Hazreti İsa, Yecüc'le Mecüc, Dabbetül Arz. He? Sonra güneş batıdan doğacak. Güneş batıdan doğduktan 120 sene sonra bitti her şey. Güneş batıdan doğduğu anda hiçbir amel kabul olmayacak. Hiçbir kimsenin imanı kabul olmayacak. O zaman 3 gün 3 gece sürecek. Hep gece ama. 3 gün 3 gece süresince sadece gece, karanlık. Bebekler ağlamaya başlayacak. Hayvanlar bağırmaya başlayacak. Hayvanlar açlıktan, susuzluktan, bebekler korkudan bağırmaya başlayacak. 3 gün sonra güneş batıdan doğacak ve her şey bitecek. İman da gitti, amel de gitti, hiçbir. Allah diyenin Allah dediği kabul olmayacak. Bitti artık.